Merhabalar dostlar. yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dört arkadaşlar. Elimizde üç tane halka arz vardı. on R Y T de arkadaşlar yarın başlayacak işlem, onu da söyleyelim. Onur Yüksek Teknoloji. Şimdi altınaya baktığımız zaman arkadaşlar tavanda seksen yedi milyon var ki Cuma günü arkadaşlar yüz küsür milyondu. Yani ciddi bir düşüş var ama şu anda ciddi bir sıkıntı yok ama onu söyleyelim. Toplam satılan lot miktarı zaten bizim için şu anda sıkıntıydı ama tavanda bekleyen lot arkadaşlar avuntumuz olarak devam ediyor. İşlem hacmi arkadaşlar daha günün yarısı olmasına rağmen yani Cuma gününkünün hemen yarısından fazla, onu söyleyelim arkadaşlar. yüzde altmışına falan denk geliyor. Biraz işlem hacminde artış var gibi gözüküyor. Yani genel durum arkadaşlar sanki bugün tavanı bozmayacak gibi duruyor. Mevcut duruma göre arkadaşlar şu parametreler devam ederse dokuzuncu günde herhangi bir sıkıntımız yok. Yani salı günde herhangi bir sıkıntımız yok gibi gözüküyor şu aşamada. Ve Koç M T'ye baktığımız zaman arkadaşlar işlem hacminde çok ciddi bir düşüş var gibi gözüküyor. Şu anda arkadaşlar biraz e, hani e, düşüş olması yataylığa bağlaması anlamına geliyor. Burada belki dikkat etmemiz gereken bir durum, durum olabilir arkadaşlar burada. Hani e, yataylıktan sonra tekrar hızlı bir şekilde hacim gelirse ki biliyorsunuz ki Cuma günü patron alış yapmıştı. Yukarı doğru tekrar bir hareket gelebilir. Harekete baktığımız zaman hareket kontrolü, hareket arkadaşlar taşımacılıkla lojistiğe baktığımız zaman da şu anda tavanda bekleyen otuz üç milyon lot var arkadaşlar. Burada şu anda ciddi bir sıkıntımız yok ama burada en büyük sıkıntımız işlem hacminin arkadaşlar hissenin üçüncü günde ve günün yarısında olmamıza rağmen Cuma gününkinden daha fazla bir işlem hacmi var arkadaşlar. Burada özellikle dikkat etmekte fayda var. Yani hareket şu anda geçmiş halka arzlara nazaran işlem hacmi oldukça hızlı gidiyor. Bu aklımızın ucunda bulunsun arkadaşlar. Yani böyle bir durum belki bizi sıkıntıya sokabilir ama tavanda bekleyen lot sayısı olduğu sürece hani çok sıkıntı yaratmaz ama şu lot hızlı bir şekilde azalmaya başladığı zaman bilin ki kurumsal arkadaşlar e, ne yapar? Büyük ihtimalle satış gelebilir ama dikkat etmekte fayda var. Hayırlısı olsun bakalım. Şu anda arkadaşlar ikisine çok da ciddi bir sıkıntı yok gözüküyor gün içerisinde, gün ortasına baktığımız zaman. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.